Yine elimde böyle bir tane aynam vardı.
Bu da şömine üstüne koyduğum saatim.
Bu da benim kendi ellerimle yine jüpirtten yaptığım avizem.
Bir saatim var. Ben bunun aslında Mudo'da benzerini görmüştüm.
Su şişesini ortadan keserek ve peçeteyle.
Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak. Umarım beğenir ve abone olursunuz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi buradaki görüntülerimden başlıyorum. Bugünkü videomda size bugüne kadar yapmış olduğum tasarımlar olacak. Siz de evlerinizde kolayca yapabileceğiniz ve zevkle kullanabileceğiniz tasarımlar, evinizde nasıl değişimler olabileceğini ufak tefek tüyolarını göstereceğim. Şimdi başlıyorum yavaş yavaş gezmeye. Bunlar benim bohem tabaklarım. İlk önce bohem tabaklarımla başlamak istedim. Duvarınıza küçük, ufak tefek, eğlenceli, hareketli şeyler yapmak istiyorsanız böyle tabaklarla başlayabilirsiniz. Bunların yapımı çok kolay ve çok basit. İlerleyen videolarımda bunlardan da size bahsedeceğim. Bunlar da yine ufak tefek küçük değişiklikler olması için yaptığım videolarım. Bu ağaç dalını boyayarak ve üzerine küçük topçuklar ekleyerek yapmış olduğum süsüm. Uyum sağlaması için yine şamdanımı böyle boyadım. Mesela eğer şömineli bir evde oturuyorsanız böyle küçük bir kutu yapabilirsiniz. Bunların hepsinden size ilerleyen videolarımda bahsedeceğim. Bu da benim yapmış olduğum, tasarladığım tepsim. Bunlar benim ilk çalışmalarım aslında. Sepetlerle başlamıştım. Ama inanılmaz işime yarıyorlar şu anda. Hepsinin içi dolu. Hepsinin içinde bir şeyler var. Bu da şömine üstüne koyduğum saatim. Üzerine de kullandığım şeyler e, havlu kağıtların içinden çıkan e, kartonlar. Onları keserek yaptım. Dediğim gibi ilerideki videomda bu yaptıklarımın hepsini sizlerle paylaşacağım. Nasıl yaptım, nasıl bu hale getirdim hepsini sizlere teker teker anlatacağım. Yine elimde böyle bir tane aynam vardı. Ne yapabilirim diye düşündüm. Bir gün e, dışarıda dolaşırken köpük gördüm. Boş, ortası boş bir köpük vardı. Onu değerlendirebilir miyim acaba diye aldım. Eve getirdim. Peçeteyle dekupaj yaparak bu aynamı kullanır hale getirdim ve holümü süslüyor şu anda. Duvarlarını da bu şekilde süsledim. Yine küçük odamda böyle süslediğim, duvar süsleri yaptığım aksesuarlarım var. Yine yoğurt kaplarının altlarını kullanarak ee, ve jüt iplerle evimde bulunan duvar süslerini kullanmadığım duvar süslerinin üstüne yapıştırarak Böyle duvarıma bir şıklık vermek istedim. Bundan da çok hoşnutum. Mesela e, artan çerçevelerim vardı. Onları boyadım. İplerle sardım. Duvarlarıma böyle çerçeveler koydum. Bunu denemek için yapmıştım aslında, nasıl olur diye. Baktım çok hoşuma gidiyor. Çok teneke görünümlü. Bunu da duvarıma astım. E, su şişesini ortadan keserek ve peçeteyle yine kabartma şekiller vererek dekupaj yaptığım bir sistem. Altına jüt ipten bir örtü gibi kullanabileceğim sehpa üstlüğü yaptım. Küçük bir kutu yaptım yine. Ee, şey, yoğurt kaselerini kullanarak ya da koliden de yapabilirsiniz. Çevirip attığınız, kullanmadığınız kolilerinizden.
Yine şöyle bir köşe süsü yaptım banyomun kenarına. Yani şık duruyor, hoşuma gidiyor. Evde küçük değişiklikler beni mutlu ediyor. Çok fazla da abartmayı da sevmiyorum. Şirin, küçük bir saatim var. Ben bunun aslında Mudo'da benzerini görmüştüm. Saatimi nasıl bu hale getirebilirim diye düşündüm. Mudo'da da karşıma çıkınca aynen bu şekilde jüt iple yine kalını, incesi tarzı ipler alarak, sararak saatimi de böyle şıklaştırdım.
Bu da benim kendi ellerimle yine jüt ipten yaptığım avizem. Holüme şıklık kattığını düşünüyorum. Ben açık mutfak bir evde oturuyorum. Şöyle yine bohem tabak olarak süslemeler yaptığım küçük köşem var. Bunların hepsinden size ilerleyen videolarımda bahsedeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.